Evet, şu anda iki tane SAT komandosu <laughs> var yanımızda. Evet, merhabalar, neler söyleyeceksiniz?
Merhabalar.
Bu çamurları
Teşekkür ederim.
Merhabalar.
niye sürdünüz? Ne faydası var?
Doğanın mucizesi kaplıca suyuyla deniz suyu bir karışımı var. Yani burayı keşfeden insanlar kaplıca suyunu çevirmişler. Bu gördüğünüz killer cilde, saç dökülmesine.
Evet, saç dökülenler böyle sürdüğü zaman saçı çıkıyor. <laughs> Evet.
Evet.
Ve hanımefendiler sürdüğü zaman da botoks yapmış gibi güzelleştiriyor.
Cildi gerginleştiriyormuş öğrendiğimiz kadar arkadaş.
Evet.
Sodalı su yani gayet iyi geliyor.
Bir de hanımefendi burada balıklar ayağımızı koyduk, ayağımızı böyle hepsi geldi.
Burada
Onun hikmeti nedir?
nasırlara, yaralara doktor balıklar var. Tedavi ediyor, onları yiyor. Yani başka ne söyleyeyim, başka
Evet.
Temizlik yapıyorlar, manikür, pedikür yapıyorlar.
Evet.
Teşekkür ediyoruz. Zaten hemen buradan hemen sonra da deniz.
Buradan
Denize akıyor.
ayrıldığınız zaman tanıdıklar tanımayabilirler. Çünkü botoks oluyor, saçlar çıkıyor.
Gençleşip güzelleşiyoruz.
<laughs> Evet, ölü derileri balıklar temizliyor.
Evet.
Bu kadar yani.
Teşekkür ediyorum. Evet, bu Ilıca Gölü hemen burası ve orada arkadaşlar bu suda balıklar var ve böyle gittiğinizde orası da hemen deniz.